Ee, ilk olarak Bitcoin'de bir genel özet yapmak istedim. Şu an neredeyiz? Ee, Bitcoin'de olumlu taraflar nedir? Şu anda e, seçim yılından en çok e, nasiplenen Bitcoin oldu bir şekilde. Ve şu anda Amerika'da sürekli gündeme geliyor. Hem Trump hem Biden tarafından da şu anda. Ee, ve bu devam ettiği sürece Bitcoin'de e, yükselişler gelecektir. Özellikle bu sene içinde faiz indirimi de beklentisi var. Ve aynı zamanda Bitcoin'in spot E T F'i onaylandı. Ethereum için de aynısı oldu. Sadece daha ticarete açılmadı, S bir belgesini alamadığı için. Onu da almasıyla birlikte yükselişler e, hızlanacağını düşünüyorum yükselişin. Tabii sadece Ethereum spot E T F'leri onaylanmadı geçen hafta. Başka çok önemli bir e, gelişme daha oldu. F I T yirmi bir yasası e, Temsilciler Meclisi'nden geçti ve Senato'ya gitti. Bu yasa Türkiye'deki kripto yasasına benzerlik gösteriyor. E, yatırımcının korunması ve daha güvenli işlem yapması üzerine maddeler içeriyor. Bu arada e, bizim kripto yasasını, yasamız da meclisten geçti. O da artık yürürlükte. E, faiz indirimlerinin başlaması için Kasım dedik. Kasım'da beklentiler yoğunlaşmış durumda şu anda. Ve e, ben bu yaz için son üç ay başlığını e, kapak resmini kullandım. Çünkü faiz indirimleri belli ki yaz sonuna doğru başlayacak en erken. Ve e, Ethereum Spot E T F'leri için de uzmanlar bu S bir onayını almasını birkaç haftaya varabileceğini söylüyorlar. E, o muhtemelen hani Haziran sonu, Temmuz öncesinden e, önce piyasaya sürülmeyecek, ticarete açılmayacak Ethereum E T F'leri. O yüzden e, belki de geri çekilmelerde Bitcoin, özellikle altcoin toplamak için çok güzel bir zaman olabilir. Ben kısa vadede e, düşen bir piyasa beklentim var. Şimdi burada açıkça söyleyeyim ama e, çok kısa vadeli olarak tutuyorum bunu. Birazcık daha open interest, yani açık pozisyonlar temizlendikten sonra yola devam edeceğimizi ve çok güçlü devam edeceğimizi düşünüyorum. Çünkü arkasında e, A B D başkanlarının, potansiyel başkanlarının desteği var. Olası bir Fed faiz indirimi zaten çok beklenen bir şey. Bunun etkisi çok büyük olacaktır. E T F'ler onaylandı. Bu E T F'lerin onaylanmasının ne kadar önemli olduğu aslında e, Ethereum E T F'leri ticarete açıldıktan sonra anlaşılacak diye düşünüyorum. Çünkü altcoin'ler için çok önemli bir yere sahip bu E T F. Yani burada algının değişmesi açısından e, önemli. Çünkü diğer kriptolar için de E T F'ler söz konusu olabilir, gündeme gelebilir. Onun dışında gündeme gelmeseler dahi bir Amerika'da, dünyada, özellikle İngiltere'de de çok olumlu adımlar var bu konuda.
Kriptolara bir sıcak bakmaya başladı herkes. Bu da tabii para girişinde ilgiyi de arttıracağı için boğayı da daha güçlendirecektir. Kripto e, piyasası geçtiğimiz son iki üç ayda çok fazla etkilenmeye başladı Fed'den, e, makro verilerden. Bunun nedeni de muhtemelen kurumsalların girmesi, e, bir, iki de çok fazla kredili işlemin olması diyebiliriz. E, bu ikincisi tahmindi, birincisi e, gerçek, somut bir şey. O yüzden de e, bu verileri kötü açıklanınca tabii ki S and P beş yüz düşüyor, Nasdaq düşüyor. Bitcoin iki düşüyor. Onlar bir düşerken Bitcoin iki düşüyor. Olumlu gelmesi halinde de tam tersi şekilde hareket ediyor. O yüzden e, bu verilerde beklentinin üstünde gelirse, e, Kasım'dan da daha ötelenirse faiz indirim beklentisi, bu Bitcoin'i, e, altcoin'leri özellikle çok ciddi vurabilir. O yüzden bugün saat on beş otuzda açıklanacak bu veriyi yakından takip etmek gerekiyor. Geçenlerde <clears throat> bunu zaten konuşmuştuk. E, M T Gox borsasından yüz kırk bir bin Bitcoin çıktı diye. E, tabii ki o bir taşınma işlemiydi. O hani borsadan sı-, soğuk cüzdana aktarıldı, tutulacak, e, muhafaza edilecek gibi bir durum değildi. Şu anda, e, yılın, iki bin yirmi dört yılının en yüklü çıkışı gerçekleşti. otuz altı bin Bitcoin borsa dışı cüzdanlara, yani soğuk cüzdanlara aktarıldı. E, ve bu, bu sefer Binance, Coinbase gibi küçük yatırımcının yoğunlukla kullandığı borsalardan çıkış gerçekleşti. Bunun anlamı ne olabilir? E, fiyatlar altmış sekiz bin, altmış dokuz bin dolarlardayken, e, bu kadar yüklü çıkışın olması yatırımcının bu fiyatları hala ucuz bulduğu ve bu fiyatlarda satmak istemediği anlamına, e, geldiği için bizim için önemli olacak. Ve otuz altı bin Bitcoin dediğimiz, e, rakam gerçekten çok yüksek, milyar doların üstünde bir rakamdan bahsediyoruz. iki bin yirmi dört yılında bu, e, yükselişlerin en yoğun olduğu dönemde bile bu kadar yüklü bir çıkış görmemiştik. O yüzden, e, bu gerçekten çok pozitif olabilir, pozitif bir öncü gösterge olabilir bizim için. Şimdi başlığımızın nedenine geldik.
Bir de volatilite, evet, nedir?
Evet. Evet.
Başlığımızın nedeni. Büyük bomba nedir?
Ba- <laughs> Evet, başlığımızın nedeni, e, volatilite bugün geliyor dedik. Çünkü opsiyon piyasasında bugün kontratların bitiş tarihi. E, şu anda yirmi üç milyar doların üstünde bir kontrat var. E, total olarak yani. Bütün kontratlar, hem call kontratlar hem put kontra-, kontratlar ve yüzde altmış beşinden fazlasını call kontrat oluşturuyor. E, bunların büyük bir çoğunluğu yetmiş bin doların üstünde, e, hedeflenmişler ve bunun altında kalmamız halinde bu kontratlara ne olacak? Bu kontratların hepsi değersiz hale gelecek bugünden, bugün itibariyle ve yatırılan primler de kaybedilmiş olacak yatırımcılar tarafından.
E, bunun sonucu ne olacak? Bütün, e, biz bu opsiyon piyasasının son gününü aslında uzun süredir, e, takip ettiğimiz bir şey. Çünkü kontratlar bittiği gün ciddi bir volatilite getiriyor. yirmi üç milyar dolarlık kontrat sonlanıyor sonuçta. Yani çok büyük bir para. Ee, bunun sonuçlanmasıyla da açık pozisyon miktarındaki değişmeden dolayı çok ciddi değişimler gerçekleşebiliyor. Hem yukarı hem aşağı yönlü, genelde aşağı yönlü, e, bir volatilite, bir hareket görüyoruz. Bugün de dikkatli olmamız lazım. Muhtemelen çok ciddi hareketler, çok büyük iğneler göreceğiz. Görüşürüz.